Hazreti Muhammed, peygamber olarak kabul edilmeden önce sıklıkla Hira mağarasına çekilir ve manevi düşüncelere dalar, ibadet ederdi. Bir gün, Ramazan ayının yirmi yedinci gecesi, yaklaşık olarak altı yüz on yılında Hazreti Muhammed, Hira mağarasında ibadet etmek için zaman geçiriyordu. Bu gece Hazreti Muhammed, mağaradayken Cebrail aleyhisselam tarafından ziyaret edildi. Cebrail aleyhisselam, Hazreti Muhammed'e oku emriyle gelmişti. Hazreti Muhammed, Hazreti Cebrail'in emrine uyarak, ben okuma bilmiyorum dedi. Ancak Hazreti Cebrail tekrar etti, oku. Hazreti Muhammed, tekrar ben okuma bilmiyorum dedi. Bunun üzerine Hazreti Cebrail Hazreti Muhammed'e ilk vahyi getirdi ve şu ayeti okudu. Oku, Rabbinin adıyla oku. O, insanı bir aşılanmış yumurtadan yarattı. Oku, senin Rabbin en büyük kerem sahibidir. O ki kalemle yazmayı öğretendir. İnsana bilmediğini bildirmiştir. Hazreti Muhammed bu deneyimi son derece etkileyici ve korkutucu bulmuştu. O geceyi mağarada geçirdikten sonra Hazreti Muhammed, eşi Hazreti Hatice'ye yaşadığı deneyimi anlattı. Hazreti Hatice, Hazreti Muhammed'in peygamberliğine inandı ve onu destekledi.